Olabilir mi?
Şimdi bu siyasi diyalog forumu büyük ümitlerle toplandı. İlk toplanma aşamasında Birleşmiş Milletler Libya Özel Misyonu Direktör Vekili Stephanie Williams öncül bir rol oynadı. İlginç bir şekilde İsviçre tabanlı bir sivil toplum örgütüyle UNSMIL'in, Birleşmiş Milletler Libya Özel Misyonu bir anlaşması var. Birlikte temsilci seçtiler Libya içerisinden, farklı yerlerden, farklı bölgelerden. Ancak bu seçilen temsilcilerin kendileri dahi seçildiklerinden pek haberdar değildi. Ve nihayetinde Tunus'ta toplandılar, görüştüler. İlk etapta 24 Aralık 2021'de bir seçim kararı aldılar. Ancak sıkıntı şurada, silahlı gruplar Libya'da bu forumun toplanma şekline karşı çıktı. İkinci konu, forum üyelerinin büyük bir çoğunluğu Hafter yanlısıydı. Ve son olarak Birleşmiş Milletler inisiyatif üstlenmiş olsa dahi, hani seçim olsun tamam, bir mekanizma tespit edelim, geçiş dönemini yönetecek bir hükümet oluşturalım, buna da bir sıkıntı yok. Ama somuta gelince forum içerisinde anlaşmazlıklar başladı. Her iki taraf kendi içerisinde bölündü. Şu an için 2021 Aralık 24'e kadar ülkeyi yönetecek isimler üzerinde uzlaşma pek mümkün görünmüyor. Şu ana kadar gerçekleşmedi ve evvel gün itibariyle Stephanie Williams, Birleşmiş Milletler Özel Temsilcisi, eğer kabul edilmezse dikte etmeye çalışıyor, Libya'da kaos çıkacağına yönelik bir uyarıda bulundu. Dolayısıyla forum evet bir ümit, forum bir sürecin iyi bir habercisi, ancak forumun istismar edilmesi ve foruma diğer devletler tarafından sahada kazanılamayan askeri başarıya rağmen siyasi bir başarı elde etmek üzere isim ve süreç dikte etmek forumun kredibilitesini şu an için sakatladı. Önümüzdeki süreçte eğer somut bir isim üzerinde anlaşılamazsa bu forumun çok da anlamlı bir girişim olacağını ben pek düşünmüyorum.
Sayın Aslan, şimdi Bakan Akar'ın ziyareti kuşkusuz diplomatik bir ziyaret. Üstelik hayli de güçlü diplomatik bir mesaj anlamı taşıyor.
Evet.
Hafter dışında kime mesaj veriliyor?
Şimdi Libya sahasında aslında birçok kişinin eli var. Avrupa Birliği'nin bir entite olarak eli var. Avrupa ülkelerinin her birinin ayrı ayrı eli var. Nitekim Libya'ya güneyden komşu olan devletlerin doğrudan siyasi bir taraf olmak gibi bir durumu olmasa dahi bu bölgedeki uzantısı olan aşiretler ve kabileler bazında eli var. Magrib ülkelerinin eli var ve Mısır'ın. İlginç bir bilgi vereyim size. Yine evvel hafta içerisinde Mısır'ın istihbarat başkanı Hafter'i ziyaret etti Bingazi'de ve çok uzun bir görüşme yaptılar.
Şimdi İstihbarat Başkanı eğer Hafter'i ziyaret ediyorsa ve ne yapılacağına yönelik bir strateji üzerinde görüşme yapıp bunu ilan ediyorlarsa o takdirde bir hareketlilik vardır ve Mısır doğrudan bu hareketliliğin merkezi haline gelmiştir. İkinci konu Birleşik Arap Emirlikleri gibi Körfez ülkeleri, revizyonist Körfez ülkeleri. Şimdi bakıyorsunuz doğrudan Libya sorununa taraf değil ancak arka planda sürekli bir maddi destek sağlamak yoluyla Rusya'yı işin içerisine sokuyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin o motor niteliğindeki ülkeleriyle görüşmeler yapıyor. Fransa da bunların önde geliyor. Ve yine Yunanistan ve Rum yönetimini dikkate almak gerekiyor. Çünkü geçtiğimiz hafta içerisinde Mısır'la yapmış oldukları münhasır ekonomik bölge anlaşmasının Birleşmiş Milletler tarafından tescil edildiğine yönelik haber yayımladılar. Girdim baktım, ben pek öyle bir şey görmedim Birleşmiş Milletler'in resmi sayfasında. Belki farklı dinamikler dönüyor ama Libya konusuyla ilgili ve dolayısıyla Hafter tarafını teşvik eden, cesaretlendiren bir tutum içerisindeler. Bütün bunları bir araya getirirseniz dilde siyasi çözümü, meşruiyeti sürekli seslendiren bir devletler veya devletler grubu var. Öte yandan geri planda askeri bir çatışmaya yönelik hazırlık yapan ve tarafları şekillendiren ayrı bir anlayış var aynı devletler grubunun. Dolayısıyla önümüzdeki süreç bu kargaşayı bize muhtemelen hediye edecek.